Öğrenci Konseyi adına rengi mübarek şehitlerimizin kanının rengidir. Kumaşı medeniyete giden yoldur. Parıltısı ilmin ışığıdır.
Yazısını vicdanımla tertemiz saklayacağım. Gönderini imanımla sımsıkı tutacağım. Sırması iman dolu göğsümde namus, çökmez omuzlarımda en şerefli sorumluluk olarak kalacaktır. Bu sancağı benden sonrakine daha yükseklerde teslim etmeden durmak bana haram olsun.
Duman. Çanakkale bugün toz ile duman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Düşmanda imkan var.